Bugün challenge'ımızdayız. Bu challenge'ımızda sadece ponçiki lootlarıyla win alma challenge yapacağız. Abi, a kanka bu çok kolay derseniz daha da zorlaştırırım. Ondan yana sıkıntı yok. Ama bu biraz kolay olsun. Pochinki lootlarıyla win alma challenge. Sonraki challenge da sadece etkinlik alanı lootlarıyla, daha kolaydan kolay yapıyorum şu an. Sonraki challenge'ımızda etkinlik alanı lootlarıyla, yani şuranın veya şuranın lootuyla almaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorum bunlar biraz basit challenge'lar ama şimdilik basit olsun. Sonra zorlaştıracağım ben. Siz bana güvenin arkadaşlar. Herifte de bu M dört var baksana. Keşke benim de olsa. M dört. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Pochinki'ye atlayacağız. Flash ve etkili hata bekleyin. Uykudan da biraz yeni uyandığım için biraz esniyorum. Ondan yana kusuruma bakmayın. Başlıyoruz arkadaşlar, Pochinki'ye doğru yaklaşıyoruz. Hatta istersen abi Georgopol lootuyla da isteriz. Georgopol'un lootuyla da bir alma challenge yaparız. Georgopol zaten iyi bir yer biliyorsunuz. Ama Georgopol'un ön konteynerlara doğru yapalım. Çünkü Georgopol hayvan gibi bölge. Baksanıza. Şurası var, şurası var, şura, şura, şura. Şurayı toptan kaplıyor. Bu kadar büyük bir şey yapmak bence birazcık abartı olur. Sadece Georgopol hangarlar ve konteynerler lootlayalım. Ama bu challenge Pochinki sıra önündeki, önümüzdeki etkinlik alanı sonraki Georgopol. Bundan yana sıkıntı etmeyin. Hepsini yapıp dur. Tablet, tablet. İlk önce ön evlerden arka evlere doğru gitmek ama ki hangi evi alıp almadığımızı unutmayalım arkadaşlar. Önce şuradaki evleri lootlayacağım. Tam balkona, üf, tam balkona iniş yaptım. Sana karşı. üç level çanta. Yapışkan bomba. Kozmik kaykay bu ne? Ev çok iyi. Ama bir silah. D B S S altı yüz seksen. D B S okey ama S altı yüz seksen altı. Uzi verirse Uzi'yi alırız. Mermilerini alalım. Bu ev bitti. Çantayla kaykay çıktı bu evde.
Bismillahirrahmanirrahim. Önde ikinci Dünya Savaşı çıktı. Abi bana adam akıllı silah ver. Abi ne yapacağız? Bakın hayvanlar. Lan arkadaşlar ne oluyor ya? Allah Allah. Şunda adam akıllı var. Hızlı var tamam. Hızlı ver. Arkadaşlar ne oluyor? Ne daha bir yaptı. Bunu da aldım. Şurada. Kaç kişi? Abo arkadaşlar. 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 Dur dur dur. Gel. Ne oluyor? Aha arkadaşlar. Son anda aldım. Ne oldu orada ya? Al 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 al. Dur. Stres oldum. Üf. At şunu. Şunu da at. Stres oldum ya. Bir bandaj döneyim arkadaşlar. Çok iyi başladık. Bir ve iki attık. Birinde D B S vardı hatta. Çok korktum. Öleceğim diye ama yaşıyorum. Ölmedim, yaşıyorum. Burada ne oluyor? Ne dönüyor ya? Şurada bak. Ulan elimde, benim elimde Uzi D B S var. Yoksa senin içinden geçeceğim. Bak kaçıyor kaçıyor. Gel lan buraya. Buraya girmiş. Gel buraya gel gel. Kaçma lan yoksa. Arkalanmayalım da. Şu an. Ulan şimdilik kaçtın da. Ben seni killeyeceğim oğlum, bekle sen bekle. Ekle sen. Bak gene sıkıyor. Deli midir nedir ya evde.
Şu eve gireceğim. Ben bana gel gel diyor bildiğin ama gelmeyeceğim. Kışt. M dört. M dört uzay köprüsü geldi şimdi ya. Ben daha uzay köprüsü bulamadım anasını satayım. Diyeceğim de burada nasıl bulayım? Bulsam da koyamam. Şu anlık yalan oldu uzay köprüsü. Geliyor. Vuramıyorum. Allah belanı. Kit yok. Kit yok. Ne yapacağım? Sargı dön. Hızlı sargı bezi dön. Ya abi gelmeyin. Gel şu an şu an. Gel şu an D B S kafana indireyim. Gel kafana D B S indireyim. Ne mi gitsem? Burada bak. Hadi gel. Arkamdalar. Ya abi öl artık ya. Allah'ım çıldıracağım, öleceğim arkadaşlar. Öl. Nasıl? Kit ver. Kit yok. Allah'ım. Ne zor şartlarda yaşıyorum ben. Gelmeyin. Ne olur gözünüzü seveyim. Öldüm. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Allah'ım kit ne olur kit. Oh. Sonunda.
This ends now, Megatron.
Pochinki'den bile çağırmışlar. Pochinki inerse ben onu dızlarım ha.
How tedious.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Allah'ım çıldıracağım. Beni bir salın. Scarlet A K M. Scarlet A K M. Lazeri versen. Şunu. Tik saat holoya tak bile.
Farmı verdi, Pochinki'ye vermedi. Drop düştü ama da şu an drop'a gidecek halimde değilim. Ben buraya sanki Pochinki değil etkinlik alanı birader. Şu eve geçeyim. Biri mi var? D B S dursun gene. D B S kafasına hep bir anda D B S. Çatışıyorlar. Ses duyuyorum. Aha şurada. A K sesi var. Biri geliyor. Abo. Aha beni darlayan eleman. Üç kişi yok D B S. Ben çatışıyorlar. Açıl tutsam açıl. Kilini çalamadım. Şurada hemen. Geç. Gelmiş. İndirdim onu da. Dursun ya. Kit basmayacağım. Kit önemli. Sargı bez döneceğim arkadaşlar. Manyak oldum burada. Bir orayla savaşıyorum, bir burayla. Bir ve kaç attım ya. Dön şunu, dön dön dön. Uzi'yi bıraksak mı artık? Bilemedim. Önce Uzi'yi bırakma zamanı geldi bence. U M P geldi, U M P. Güzel mermisi var bunda U M P'nin. U M P'ye geçtim. Çıkıyor şu mermileri atayım. Güzel. U M P'ye geçtik. Hmm. Sonunda bitti galiba savaşlar. Üçüncüde. Ama geri. Ama geri savaş. Şunlar savaşıyor valla. Megatron, Optimus Prime. Oğlum bunlar almışlar. Da Pochinki'de alırım ki ben bunu. Mermiyi de alayım. Kaykay sesi. Bakın. Gene iki kişiler ya. Hadi gelin. D B S'i nasıl kafanıza indiriyorum görün. D B S mi olduğunu bilmiyorlar. Bismillah. Ne oluyor lan? Hayırdır lan? Ölün lan. Geliyordur. Geliyordur.
Gel. Biriler daha var. O da geliyor. Dur. Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allahu Ekber. Çok korktum. Arkadaşlar biraz fazla bağırdıysam kusura bakmayın. Şunları bir alayım ben, şunların lootları. Sağlık çantası dönme zamanı. Arkadaşlar her şey D B S sayesinde. D B S olmasa ben bitmiştim. M yedi mi alsam? Scarlet alacağım ya. Şöyle dört x'e geçeyim. Bunun mermilerini al. Heh. Aa, M dört varmış. M dörde direkt geçelim. Şu M dörde direkt geçeyim hatta. Arkadaşlar gidelim bence artık. Lazeri falan. Uh, arkadaşlar on üç kill. Size güzel bir kill çıkarttım diye düşünüyorum. Pochinki'den son alacağımızı alalım. Kaybolup gidelim buradan. Son bir kırk dakikamız var. Son bir ufak bir loot yapacağım. Para falan var. Kompansatörü ver. Kompansatörü aldım. Daha bir tane daha sis alacağım. Belki işimize yarar diye. Bir tane daha sis bombası aldım. Çekim var. Şunu at gitsin. At gitsin. Daha öyle bir şey yok. Bir buçuk dakika olduğu için lootluyorum. Mermi tutmuş. Çok iyi. Dört mermi de alayım. Öf. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Para. Parayla da alınabilecek şu an için bir şey yok. O zaman arkadaşlar hadi gidelim. Bence bu loot gayet iyi. Dur şu aracı kapmışlar değil mi? Saklamışlar. Canavar kamyonuna gideceğiz artık. Oğlum bizim herkes ölmüş lan. Ben ben Pochinki kaldırmaya bir bakayım. Bizim üçü de ölmüş. Arkadaşlar bismillah.
Bir kaldırmaya bakalım o zaman. Alan dışı, alan dışı ama bir şey olmaz. Farm kaldırmaya mı gitseydim? Neyse. Alan da şimdi daralacak. Neyse bir şey olmaz. Onlar araç bulur arkadaşlar. Ben direkt basıp gideceğim. Hadi bakalım. Üçünü de çağırdım şu anda. Hemen şunu basalım. Alalım. Tamam. Ya da bunları da çağırdığımıza göre gidiyoruz arkadaşlar. on üç kill Pochinki'den rahat çıkarttık. Bak toplamayı da kapattım gördüğünüz üzere. Kapattım. Güzel oldu. Oğlum yürüyün gidin. Eksi yeme ihtimaliniz de vardı. Ben sizi eksiden kurtardım. Alandan basın ne olacak? Şöyle şöyle. De, haklıyım değil mi arkadaşlar? Eksi de yiyebilirlerdi. Araba bulup da gidebilirler. Uaz'a geçeceğim bu arada. Uaz'ı alayım ben. Para para para. Para para para. Şöyle nereden geçeceğiz? Şuradaki yoldan. Şu uçurum. İsim yok ki. Bismillah. Allahu Ekber. Allah'ını satayım. Neyse no problem. Devam ki. Pardon. Bilgisayar ben, ay bilgisayar diyorum. Tabletten kaydı arkadaşlar ondan. Şöyle onlar köprü pususu yapabiliyor olabilirler. Benim pusucular. Bunun benzini az ha. Ben yakıt doldurayım. beş lira vardı alamayacağım. Neyse. Ne alacağız bunu arkadaşlar? Tam şarjör falan alsam mı? Bence M dördün şeylerini alabilirim şu an alsam alsam. yirmilik mermi alacağım. Alamıyorum daha fazla, ne yazayım. Böyle kırk beş tane bırakayım. Tamam. Tamam dolmuş arkadaşlar, gidiyoruz. Alan vurur artık. Alan çok vurabilir. Bir buggy bulamadım bu yüzden canavar kamyonla gittim. Uaz'la gidiyorum. Haydi bismillah Uaz'la. Köprü pususu yapmazlar inşallah. Köprü pusucusuna düşersem sinirlenirim.
Devam ki no problem. Aha buggy var şurada. Buggy alacağım. Üstü açık buggy olmaz ya bu. Çimden geçerler. Buggy ile en azından daha sıkıntı olur. Nereye gideceğim ben? Oğlum Megatron sizi çiçi yer lan. Sizi çiçi yer lan. Ben de buraya gitmesem mi ya? Ben de bir an gittim. Ya da ben de şu Megatron'a bakacağım. Bismillah. Birini hemen rushlasak ne yapabiliriz? Dört kişi Megatron'la sıkıyor. Hangi biriyle mücadele edeceğim? Bir de Megatron yani. Optimus Prime olsa belki de. Megatron'un içinden geçeriz. Ben girdim. Benim çok tehlikeliyim şu an. Energon maden sandığı lan. Bana sıkmayın gözünüzü sevdiğim. Şarj. Lay pardon yanlışlıkla aldım. Alamıyorum ki ben. Ne aldım? Arkadaşlar Allah vallahi özür. Vallahi aklımdan çıktı arkadaşlar. Yemin ederim özür dilerim. Ne aldım ben? Arkadaşlar ananı satayım dur. Ananı satayım. Ananı satayım. Kış. Kış lan. Kış lan. Para para para. Para para para. Canı azdır. Canı fullse tabi direkt kaçar. Dibindeyim şu an. Kaçta bak. Şu geziyor. Ne öyle elimde D B S kalsın ama D B S daha önemli. Benim az silahım gibi bir şey. Ve bir dikkatimi dağıtmak için şöyle. Canı kaç lan bunun? Şimdi. Selam kral. Şöyle bana baktırtıyorum. Lan piş. Lan bana bak lan. Daha çıkıyor oğlum bu. Ananı satayım, canı full, canı full. Canı full bas. Bas oğlum bas. Ananı avradını. Ananı avradını. Hoştu lan. Kıştı lan. Kıştı. Kıştı nasıl? Nasıl da çıkarttın ama. Bizim Eymen biraz salakmış. Yerden düştü. Kaç birader. Kaç peşimden geliyor kaç. Kaç. Ağacı çarpmadım. Şimdi. Benim süperim. Buggy var bu buggy. Buggy değilmiş. Tamam.
Bak inşallah bizimkiler yargıda atıyor oğlum. Power up, power up, power up. Şuna geçeyim ben. Ben kaldı. Hayır. Bana sıkmazsanız sevinirim. Abo Megatron geliyor. Megatron'a sikiler şu an. Sıkın on Megatron'a. Bu ne? Zengin araçları bulmuş. Kabak çekirdeği gibi daha iyi. Ananı satayım. Ananı abi. Ya benim benim ne suçum var? İki tekerimi aldı hayvanlar. Al üçüncüyü de alın. Onu olmadı ilk öbürünü de alın. Araba gitmiyor ama koyayım ya. Arabanın ağzına etti ya. Mega Bey. Ananı satayım. Ananı satayım bir. Yetmedi ya benim benim canımı istiyorlar. Gir şuradan. Pus. Gram ses vermem. Al. Arka ne oluyor? Üç kişi beni niye rushlıyorsunuz? Üç kişi. Hayvan oğlu hayvanlar. Arkadaşlar gördünüz ne olduğunu. Üç kişi rushlandım. Bir Megatron iki adam ya. Arkadaşlar buraya kadarmış maalesef. Alamadık gene win'i ama on üç kill'lik temiz bir maç çıkarttık arkadaşlar. O zaman bu videomuza da bitirelim. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.